Radyoaktif ajan. Tetikte kalın. Geldiğimizden kesin haberleri var. Bu da neyin nesiydi? Yeni oyuncağıyla gezinen bir tek ben değilim demek ki. Bu akıllara zarar bir şey. Burasının küçük bir laboratuvar olması gerekiyordu. Zaten ne zaman her şey görev briefingine uygun gitmiştir ki. Geliyorlar. Farkındayım. Bir planın var mı Ghost? Evet, görevi tamamlayalım. Ama önce dostlarımıza küçük bir sürprizimiz var. Vuruldum. Bırakalım onlar bize gelsin. Artık bizim sorunumuz değiller. Laboratuvara giriyoruz. Ah! Hepsini öldürmek zorunda mıydınız? Biz yapmadık. Paralı askerlerin işi bu. Size sırada ne olduğunu söylemeleri riskini göze alamazdım. Burayı bulmakla kalmayıp içeri de girebildiniz. Tebrikler. Makarov. En başından beri Makarov'du. Tabii ki. Ama dışarı çıkamayacaksınız. Gitme zamanı geldi. Kahretsin. Sen. Peki şimdi sırada ne var? Umarım bu seslendirme hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince hatasız buradaki cümleleri, buradaki diyalogları sizler için seslendirdim. Elimden geldiğince hatasız tane tane seslendirmeye çalıştım. O duyguyu, o havayı size yansıtabildiysem ne mutlu bana. Eğer devamını istiyorsanız 8. sezonunda çizgi romanını seslendirmemi istiyorsanız yorum yapın ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı ve sayfamızı takip etmeyi ihmal etmeyin. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Vanessa X ekranlarındaydınız. Görüşeceğiz.